Gastro Keşif'ten herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için portakallı ıslak kek videosu çekeceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bunun için gerekli malzemeler: 3 adet yumurta kullanacağız. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 portakalın rendesi. Yani 1/4 kadar da portakal suyu sıkacağım. Evet, şimdi hemen başlıyoruz. Yumurtaları kırıyorum. Şöyle bir çimdik tuz ekliyorum, fazla değil. Yeterince köpürdü. Bir adet vanilya. Bir portakal kabuğu rendesi. Ve portakal. Bir su bardağı un kullanacağız ama elenmesi gerekiyor. Şöyle. 3 yemek kaşığı kakaomuz var. Ve bir paket kabartma tozu. Bu kekin özelliği çok cıvık olması gerekiyor. Bir su bardağından fazla un kullanmayın lütfen. Şöyle küçük boy bir borcamım var. Borcamın içi yağlandı. Bu arada fırında 180 dereceye ayarladık. Önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Fırına atıyorum. 40 dakika kadar pişecek. Tabii ki arada kontrol edeceğim kürdanla. Hani çiğlik kaldıysa daha fazla da pişirebiliriz. Ve fırına doğru yol alıyor.
Kekimiz yarım saattir fırında. Pişmesine bir 10 dakika falan kaldı. Pişmesine yakın 1,5 su bardağı sütü şöyle bir sos tenceresine aldım. Yarım çay bardağı, yarım su bardağı şekerimiz var. 2 yemek kaşığı kakao. Kaynayıncaya kadar sürekli olarak karıştıracağım. Evet, sosumuz kaynadı. Kekimizi çıkaracağız. Hemen ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Kek ve sos ikisi de sıcak olacak. Altını kapatıyorum ve hemen keki fırından alıyorum. Evet, kekimizi dilimliyoruz. Sosu içine alması için. Sosumuz suyunu çekip iyice soğuyuncaya kadar bekliyoruz. Islak kekimiz hazır. Çok güzel görünüyor. İştah açıcı. Harika oldu. Bizi izleyip deneyen herkese afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.